Kızımın başını döndüren adamla ne zamandır tanışmak istiyordum. Bugüne kısmetmiş.
Ya.
Bizimle ne konuşacaktın baba?
Artık seni yanımda istiyorum Buket. Ankara'da.
Anlamadım.
Ankara'da bir veteriner kliniği açıp başına seni geçireceğim. Hem artık birbirimize daha yakın olabileceğiz hem de kendi işinin sahibi olacaksın.
Sen yine bütün planı yapmışsın baba. Bana da sadece evet ya da hayır demek kalmış.
Bunda ne yanlışlık var?
Baba, biz seninle çok uzun zamandır bir arada değiliz. Sebebi de bu, tavrın.
Pardon. Benim bu konuşmada bulunma sebebim nedir? Yani tamamen ikinizle alakalı bir durum. Ben sizden müsaadenizi istesem.
Yo yo, tam tersi. Sizinle çok alakalı. İlişkinizi biliyorum. Buket'i Ankara'ya yanıma alarak yolunda giden bir şeyleri bozmak istemem. Desteğinizi rica ediyorum.
Destek mi?
Evet, siz de babasınız. Beni daha iyi anlayabilirsiniz.
Ama baba, ben Ankara'ya gidersem biz Mesut'la...
Karşılıklı fedakarlık yapabilirsiniz, öyle değil mi? Ne dersiniz Mesut Bey?
Bakın Selim Bey. Ben her aklıma estiğinde atlayıp Ankara'ya gelemem. 3 kuruşluk maaşımı da yol parası yapma lüksüm yok. Ayrıca ilgilenmem gereken bir oğlum var. Selim Bey, o yüzden üzgünüm. Size yardımcı olamayacağım. Bu kararı kızınızla beraber verirseniz daha iyi olur.
Güçlü bağlantılarım var. Ankara'ya tayin edilmenizi sağlayabilirim.
Bunu ne siz söylediniz ne de ben duydum.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Kızınızın hayatıyla ilgili planlar yapabilirsiniz ama ben sizin hiçbir şeyiniz değilim.
Ben sadece yardım etmek istemiştim.
Sadece yakınlarımın yardımını kabul ederim. Ruh gibi yakınlarımın. Anlatabildim mi?